Terleme metabolizma ile ilgili bir durum. terleme aslında vücudun bir savunma mekanizması. Mülker hastalığı gibi. Yine hastalık olmasına gerek yok. Bazı kişilerde metabolizma yapısal olarak hızlı olabilir. Mesela spor yapanlarda, aktif kişilerde metabolizma hızlı oluyor. Onlarda terleme doğal olarak artabiliyor. Özellikle spor yapanlarda kat kat artabiliyor. Terbizleri de çünkü sadece kaslar gelişmiyor. Tervezleri de kat kat büyüyor bu kişilerde. Sadece fiziksel hastalıklar değil, psikolojik tablolar da terlemeyi artırıyor. Çünkü sinir sistemi üzerinden etki ediyor bu psikolojik tablolar. Öz özellikle stres, e emosyonel, duygusal e faktörler terlemeyi artırabiliyor. E özellikle gençlerde daha sık gördüğümüz ellerde, koltuk altları gibi lokal, bölgesel alanlardaki terleme bu stresle daha fazla tetikleniyor. Bu tür terlemeleri uykuda çok fazla tespit etmiyoruz. Uykuda geçiyor bu tür hastalıklar. Ama gündüz çalışma ortamında, iş ortamında bu stresle birlikte çok ön plana çıkabiliyor. Ellerdeki terleme tabii hepimiz sosyal hayat yaşamaktayız. Çok büyük stres kaynağı. Stresle terleme artıyor, terlemede stresi artırıyor. Birbirlerini bu şekilde tetikliyorlar. İnsanlarda sosyal problemleri oluşuyor. Mesela insan el çekinmek, el sıkışmaktan çekinebiliyor. İnsan içine çıkmakta aktif olmaktan çekinebiliyor. Koltuk altı terlemesi yine çok büyük problem. Bütün koltuk altı ıslandığında insanlar utanabiliyorlar. Ayrıca koltuk altı tabi koku da yapabilen bir yer. Bakterilerin çok yoğun olduğu bir bölge terle birlikte bakterilerin de olaya katılması kötü bir kokuya sebep oluyor. Terleme tek başına kokuyu artırmıyor ama hijyenik faktörler de devreye giriyor. Oradaki bakterilerin sayısının artması kokuya sebep oluyor. O yüzden bu koltuk altı çok terleyen kişilerin koltuk altı bölgelerine antibakteriyel sabunlar ya da başka ajanlar kullanmaları da faydalı olabilir. Özellikle koku için. Terlemeyi tek başına azaltmaz ama en azından kokuya faydası olabilir bu tür şeylerin. E Tabii koltuk altı kokusu stresi artırıyor. Kişi fark edince bu sefer iki misli terlemeye başlıyor. Bunlar yine birbirini ikisi birden artırıyor.